Yüz germe ameliyatı e, tabii e, çok uzun yıllar öncesinde klasik bir ameliyattı e, ve yüzde yaşlanma bulguları ortaya çıktığı dönemde yapılması planlanırdı. Ancak şimdi tabii cerrahi tekniklerdeki gelişmelerle birlikte orta yüz cerrahisi, bir takım dolgu botoks uygulamaları, e, teknolojik bir takım gelişmelerle beraber yüz germe ameliyatı artık biraz daha ötelenmiş ve gerçekten doğru endikasyonlu hastalarda yapılması durumu ortaya çıkmıştır. E, Yüz germe ameliyatında e, genellikle yüzde ciddi kırışıklıklar, sarkmalar olduğunda, cilt bolluğu olduğu durumlarda e, kulak önünden ve gerekirse boyuna da müdahale edilecekse saçlı deri kulak arkası insizyonlarla girilerek yüzdeki fazla deri dokusu gerilmesi suretiyle yapılan bir ameliyattır. Aynı aşamada ameliyatın değişmez bir parçası olarak yüzün yumuşak dokusunun da içeride taşıyıcı sistemi, S M A S sistemi dediğimiz bir bağ dokusu sisteminin de farklı tekniklerle gerilerek, askılanarak sadece cilt değil yumuşak dokunun da yerleştirilmesi, yer değiştirilmesi sağlanmaktadır. Bu ameliyatları, yüz germe ameliyatlarına farklı bir takım yöntemlerle kombine edilebilir ki bunların en başında gelen yağ enjeksiyonlarıdır. Hacim kaybı olduğu durumlarda göz kapağı estetiği, boyun germe, kaş cerrahisi gibi bir takım yöntemlerle bu ameliyatlara kombine edilebilir.